Bir orantı sorusu. X bölü iki, Y bölü üç, Z bölü dört orantısı veriliyor. Şimdi biz buradan biliyoruz ki her orantının bir orantı sabiti olmalı. Biz buna K diyelim. O zaman biz şuradan X'e iki K diyebiliriz. X bölü iki K'ya eşit olduğu için. Y'ye üç K, Z'ye de dört K diyelim. Ve gelelim buradaki X, Y ve Z yerlerine yazmaya. Dolayısıyla burada iki çarpı iki K'nın karesi, üç K'nın karesi ve dört K'nın karesi eşit olacak yüz otuz beşe. Buradan e, dört K kare iki ile çarpın sekiz K kare eksi dokuz K kare artı on altı K kare eşittir yüz otuz beş. Buradan ne gelecek? on beş K kare eşittir yüz otuz beş. K kare buradan dokuz, K buradan üç. X artı Y'yi soruyor. Yani beş K'yı soruyor. K üç ise eğer, demek ki cevap on beşmiş. Şimdi bu soruda bir üçgenin iç açılarının ölçüleri iki ve dört ile doğru orantılı olduğunu söylüyor. Yani ben birinci açısına iki K desem, ikinci açısına dört K desek, üçüncü açısı da yedi bölü üçte ters orantılı demek. O zaman ters çevirelim. üç K bölü yedi demektir. Bu toplam bize neyi vermeli? iki K, dört K ve üç K bölü yedi bize yüz sekseni vermeli. Burada altı K, yedi K kaç ediyor? kırk beş K bölü yedi eşittir yüz seksen. K buradan arkadaşlar kaç çıkacaktır? yirmi sekiz. Bana sorduğu şey en küçük iç açısı. Bakın iki K, dört K, üç K bölü yedi. En küçük iç açısı bu. O zaman ben üç K bölü yedide K yerine yirmi sekiz yazıyorum. Bunlar sadeleşiyor ve on iki cevap oluyor. Bir kırtasiyecisi yedisini seksen liradan aldığı defterlerin dördünü seksen liradan satarak tüm defterlerden yedi bin iki yüz lira kar ediyor. Şimdi peki bir tanesini ne kadardan almıştır diye sorarsak bir tanesini seksen bölü yedi liradan almıştır. Peki ne kadara satmış bir tane defteri? Dördünü seksen liraya sattığına göre bir tanesini seksen bölü dört liraya satmıştır. Peki bir tanesi için bu hesap. Peki kaç tane defter olduğunu soruyor zaten. O zaman x tanesi için satış fiyatı, x tanesi için alış fiyatı. Birbirinden çıkardığım zaman da biz karı buluruz. Burada e, seksenleri yok edebiliriz. Şöyle seksenleri sadeleştirelim. Ne gelecektir? X bölü dört eksi x bölü yedi eşittir doksan. Ve buradan da payda eşitleyerek işlem yaptığımız zaman x değerimiz arkadaşlar sekiz yüz kırk gelecektir. Zaten bize sorulan şey de buydu. Bir sınıfın üçte biri kızdır. Peki biz kızlara ve erkeklere bir değişken verelim. Üçte biri kızsa eğer erkekler iki x olsun, kızlar da x olur. Çünkü sınıfın üçte biri şu an kızlar oldu. Bu sınıftan yedi erkek ayrılırsa şu an erkeklerin sayısı nedir? iki x eksi yedi. Kızlar hala aynı. X kişi. Erkeklerin iki katı, yani iki x eksi yedinin iki katı sınıfın ilk sayısına eşit oluyor. Yani neye? üç x'e eşit oluyor. E buradan dört x eksi on dört eksi üç x eşittir. X buradan on dörttür. Kaç kız öğrenci vardır diyor. Ama e, son durumda kaç tane kız öğrenci var? Zaten kız sayısı değişmedi. Bize sorduğu şey x, yani on dört oldu. Bir grup çocuk otuz beşer lira verip hediye almak istiyor. Eğer gruba üç kişi daha katılırsa kişi başı yedi lira daha az vereceklerdi. Şimdi biz x e, fiyatı olduğunu düşünelim. E, x kişi olduğunu düşünelim. otuz beşer lira verilirse toplam hediyenin fiyatı otuz beş x olur. Eğer gruba üç kişi daha katılırsa, yani x değil de x artı üç olursa yedi lira daha az verecekler. Yani otuz beşten yedi lira çıkartırsak yirmi sekiz lira daha az verdikleri zaman yine aynı hediyenin fiyatına denk gelecek. E buradan otuz beş x eşittir yirmi sekiz artı üç çarpı yirmi sekiz. yirmi sekiz x. Bunu karşıya atarsak otuz beş eksi yirmi sekiz yedi x eşittir üç çarpı yirmi sekiz ise x buradan on iki gelir. Bana hediyenin fiyatını soruyor. Yani ya burada ya da burada yerine yazacağız. otuz beş ile de on ikiyi çarpalım. Burada yerine yazmış olalım. Bu çarpımın sonucu da bize dört yüz yirmiyi verecektir. yirmi kişinin bulunduğu bir çay partisinde erkeklerden birincisi beş kız arkadaşıyla dans ediyormuş. Peki bir, birincisi beş kızla dans ediyor. İkincisi altı kızla, üçüncüsü yedi kızla dans ederek devam ediyor. Şimdi en son erkek e, bu şekilde artarak devam ettiği zaman toplamı yirmi olacak şey, şekilde devam etmesi lazım. Biz bu sırayla gidersek sekizinci erkeğin on iki kızla dans ettiğini buluruz. Aynı sırayla arttığı zaman bakın dört fazlası, dört fazlası, dört fazlası. E, bu durumda baktığımız zaman kişi sayısı yirmi oluyor ve ilk durumdaki kişi sayısına denk geliyor. Demek ki sekiz tane erkek varmış ve bu erkek sonuncu erkekmiş, sekizinci erkek.
Bir baba altınlarını çocuklarına sekizer dağıtırsa üç altın artıyor, dokuzar altın dağıtırsa dört altın eksik çıkıyor. Peki ben sekizer dağıttım. üç altın arttı. Eğer kişi sayısı yani çocuk sayısını x dediğimiz için dokuzar dağıtırsam da dört altın eksik çıktı. İkisi de bize neyi vermeli? Toplam altın sayısını. Peki buraya x, buraya yedi dersem demek ki yedi tane e, çocukları varmış, çocuğu varmış. Çocuklarına onar altın verebilmesi için daha kaç altına ihtiyaç var? Şimdi ben önce bir bakalım şu an kaç altınım var? Ya burada ya da burada yerine yazayım. Burada yazalım mesela. dokuz çarpı yedi eksi dörtten elli dokuz altınım var. E peki benim yedi tane çocuğum vardı. Dolayısıyla yetmiş altına ihtiyacım var. yetmiş altın olması için yetmişten elli dokuz çıkartırsam on bir altına daha ihtiyacım var. Bir annenin yaşı beş yıl arayla doğmuş iki çocuğun yaşlar toplamının iki katına eşittir. Peki ben anneye A diyeyim, birinci çocuk ve ikinci çocuk şeklinde göstereyim. Çocuklar beş yıl arayla doğmuşsa bu x, bu x artı beş yaşındadır. Ee, yaşlar toplamı iki x artı beş, iki katını alırsak arkadaşlar annenin yaşı ne olur? dört x artı on olur. Annenin yaşı şu an bu. Ee, peki on dokuz yıl sonra on dokuz yıl sonra annenin yaşı ne olur? dört x artı yirmi dokuz. Birinci çocuğun yaşı ne olur? X artı on dokuz. İkinci çocuğun yaşı da arkadaşlar x artı yirmi dört. Bana diyor ki böyle olduğu zaman on dokuz yıl sonra çocukların yaşlar toplamına annenin yaşı eşit olacak diyor. Peki o zaman buradan iki x eşittir. E, gerekli işlemler yapıldığı on dört bulunur. X de buradan yedi olur. Büyük çocuğun şimdiki yaşını soruyor. Bakın x artı beşti büyük çocuğun şimdiki yaşı. Yazın burada yedi yerine. yedi beş daha on iki olacaktır. Büyük. Bir lastik gerildiğinde boyu yüzde yetmiş beş artıyor. Şimdi ben lastiğin boyuna yüz x diyeyim. yüzde yetmiş beş artıyorsa yüz yetmiş beş x elli dokuz tam onda beş olur. Her iki tarafı yüz yetmiş beşe bölersem sıfır tam yüzde otuz dört olur. Peki bu sıfır tam yüzde otuz dört nedir? X'tir. Bana ne lazımdı? yüz x. Yerine yazalım. otuz dört olur. Bu otuz dört nedir arkadaşlar? Santimetre. Bana metreyi soruyor. Metreyi yapmak için ne yapıyoruz? otuz dördü yine yüze bölüyoruz. sıfır tam yüzde otuz dört bizden istenilen cevap. Şimdi bu soruyu önce bir e, yukarıda verilen kısmı bir okuyalım. Bir tablo verilmiş. Burada kasabadan e, göçenler, kasabaya göçenler, doğanlar ve ölenlerin ayrı ayrı beş kasaba halinde verilmiş hali. Şimdi birinci sorumuz, Birinci sorumuza baktığımız zaman, yani onuncu sorumuz, buna göre nüfusu en fazla artan kasaba hangisidir diye soruyor. Şimdi nüfus artışı ne zaman olur? Doğanlar ve kasabaya göç edenlerin toplamı kasabadan göç edenlerle ölenlerin toplamından farkıdır. Yani burada mesela seksen ile yetmişi toplayın yüz elli. elli ile kırkı toplayın doksan. yüz elliden doksan çıkartın. Burası ne olacaktır arkadaşlar? altmış. Yine aynı şekilde iki yüz altmış, iki yüz altmıştan yüz doksan çıkartın yetmiş. yüz kırk, yüz altmıştan çıkartın. Bakın burada bir artış değil azalış var. Eksi yirmi. yüz altmış eksi yetmişten doksan. kırk eksi yüz otuzdan nedir? Eksi doksan. Bir kere baktığımız zaman en fazla artış nerede? Bakın burada. D'de. Dolayısıyla alttaki sorunun cevabı, yani onuncu sorunun cevabı ne olmalı? En fazla artan kasaba D şıkkı olmalı. Evet, bu soruyu da bir önceki sorunun e, öncülüne göre çözüyoruz. Şimdi bakın buradaki A, B, C, D, E kasabalarının e, değişim miktarlarını söylemiştik bir önceki soruda. E, A kasabası altmış arttığını, B kasabasının yetmiş arttığını, e, C kasabasının yirmi azaldığını, burada değişimleri yazmamız yeterli. Yani azalıp artmasının önemi yok. D kasabasının doksan arttığını ve E kasabasında yine doksan azaldığını söylemiştik. Şimdi bunlar e, değişim oranları, değişim miktarları ve değişim oranları da yüzde dört, yüzde beş, yüzde iki, yüzde dokuz ve yüzde beş olduğunu söylüyor. Mesela A kasabası için baktığımız zaman yüzde beşlik bir değişme olmuş. E, pardon, yüzde dörtlük bir değişme olmuş. Peki hangi sayının yüzde dördü altmıştır diye baktığınız zaman, hangi sayının yüzde dördü altmıştır diye baktığınız zaman e, A sayısı buradan bin beş yüz gelecektir. Aynı şekilde B sayısına da, B kasabasına da yüzde beşlik bir değişim varsa hangi sayının yüzde beşinin yetmiş olduğunu düşünürsek o sayı bin dört yüz olacaktır. Biz bu şekilde baktığımız zaman C kasabası nüfusu bin, D kasabasının nüfusu yine bin, E kasabasının nüfusu da bin sekiz yüz çıkacaktır. Dolayısıyla nüfustaki değişim yüzde beş olan E kasabasının nüfusu en fazladır diyebiliriz.
Şimdi bir havuz sorusu var burada. Havuzun yüksekliğinin ortasında bulunan C musluğu kapalı iken A ve B muslukları boş havuz sırasıyla on iki ve yirmi dört saatte doldurmaktadır diyor. Şimdi bu musluk on iki saatte tamamını dolduruyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Şurasını altı saatte, şurasını altı saatte doldurur. Aynı mantıkla bu musluk burayı on iki saatte, bu musluk burayı on iki saatte doldurur. Çünkü tamamını yirmi dört saatte dolduruyordu. E bu musluk yirmi saatte boşaltıyormuş. O zaten sadece şu üst kısmı boşaltıyor. Şimdi ben burayı musluğu, e, havuzu ikiye ayırsam, bu birinci havuz, bu ikinci havuz gibi düşünsem. Şimdi ben birinci havuz için yazıyorum. Nedir olay? Burayı etki eden sadece iki musluğumuz var. Yani bir bölü altı artı bir bölü on iki çarpı t eşittir bir. Burada payda eşitlersek iki ile genişletin. T buradan ne gelecektir arkadaşlar? dört gelir. Bu kalsın. Şimdi havuz buraya kadar doldu. Devam ediyor. Bu sefer boşaltan musluğa denk geldi. Bu sefer yapacağımız denklem nedir? bir bölü altı artı bir bölü on iki eksi bir bölü yirmi. Çünkü artık boşaltan musluğumuz da var. Çarpı T iki eşittir bir. Ya buradan da payda eşitlerseniz altı, on iki ve yüz, yirmi, yüz yirmide eşitlenir. T buradan arkadaşlar beş gelecektir. Bana toplam zamanı sorduğu için dokuz olacaktır cevap. Aynı nitelikteki beş duvarcı bir duvarı günde altı saat çalışarak on iki günde örüyor. Peki beş duvarcı bir duvarı günde altı saat çalışarak on iki günde örüyor. üç duvarcı günde sekiz saat çalışarak bu duvarı kaç günde örer diye soruyor. Bakın bu orantı bileşik orantıdır. Bileşik orantılarda olay neydi? Yapılan iş bölü diğerleri. Yapılan iş bu yukarıda nedir? Bakın bu duvarcı sayısı. Bu saat, bu da gün. Yani yapılan işi vermemiş. Dolayısıyla bir bölü beş, altı, on iki eşittir bir bölü üç, sekiz, x diye yazıyoruz. Biz bu eşitlikte gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman, birbirini eşitlediğimiz zaman x buradan on beş çıkıyor. Zaten kaç günde örerin cevabı da on beş oluyor. Şimdi bu soruda iki durum var. Bir tanesinde diyor ki bana e, aradaki mesafe e, x olsun. Birbirlerine doğru gidiyorlar. Biri A ile biri B ile. Eğer diyor birbirine doğru giderse karşı, karşılıklı olarak ederlerse üç saat sonra karşılaşıyorlar. Yani karşılaşma soruları nasıldı? Aradaki yol hızlar toplamı çarpı zaman. Eğer diyor, eğer diyor Bu araç, iki araç aynı yöne giderse aradaki mesafe aynı. Bu sefer dokuz saatte yakalıyor diyor. Yani aynı yolu bu sefer büyükten küçüğü çıkartalım ki bakın zaten burada ne vermiş? A'nın B'den daha büyük olduğunu. dokuz saatte yakalıyormuş. E her ikisi de x değil mi? Evet. Dolayısıyla bunları birbirine eşitleriz. Yani üç tane A artı B dokuz tane A eksi B eşittir. üç A artı üç B dokuz A eksi dokuz B. Bunu karşıya atarsak on iki B eşittir altı A. ikiye bölersek de ne gelecektir? Şuraya yazıyorum. iki B eşittir A. Zaten bize bunu soruyordu. Şimdi bu soruda saat on beş otuzda akrep ile yelken arasındaki açının kaç derece olduğunu soruyor. Bir tane kuralımız var. Ee, kuralımız şu. Aradaki açı mutlak değer içinde on bir çarpı dakika eksi altmış çarpı saat bölü iki. Bu bir kuraldır. Yerini yazdığın zaman çıkar. Tabi bunun e, uzun bir yolu da var ama kurallar çok daha kısa sürüyor. Buradan baktığınız zaman on bir çarpı dakikamız ne arkadaşlar? otuz. Saatimiz ne? on beş bölü iki. Şimdi bu işlemin sonucu tabi mutlak değer de olduğu için iki yüz seksen beş çıkar. Aradaki açının ne olduğunu sorarken tabii ki dar açıyı soruyor. iki yüz seksen beşi üç yüz altmıştan çıkardığımız zaman da yetmiş beş derece bize sorulan açıdır.